Kanki diyeyim bu millet seni beğeni, videonu beğeni de ama hiç takipçi gelmiyor ya. Kanalımıza abone olmuyorlar ha. Hele şunları kim yapla da kanalımıza abone olsunlar ayıp ya. De hele de. Hele bir mi yapla ya. Kanki dedik bağrımıza bastık seni. Sen de yalan çıktın ha. Ben dedim kankim şimdi söyler onlara 2-3 tane takipçi kazanırık dedim. Senden de bize hayır yok ha. Dırnağın varsa başını karşı. Kanki manki yalan. Baksana hiç. Benim kanalımın takipçisi bunun umrunda mı? Ver güzel mamaları hazır mamaları yesin. Değil mi la? He? Ver hazır mamaları yesin. Hiç umrunda mı bak benim takipçilerim?